Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 7. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi 109 ve 110. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz Yesevilik cevapları. Ahmet Yesevi kimdir? Onun hakkında neler biliyorsunuz? Asıl ismi Ahmet bin İbrahim bin İlyas Yesevi'dir. Tarihte bilinen ilk büyük Türk mutasavvıfıdır. Yesevilik adı verilen tasavvufi akımının kurucusudur. Doğum tarihi 1093, Sayram Kazakistan'da, ölüm tarihi ve yeri 1166 Türkistan Kazakistan'dır. Sünnet imiş kafir de olsa incitmesen, hüda bizardır katı yürekli gönül incitmeden, Allah şahit öyle kıra hazırdır cehennem. Bizar tedirgin, bezmiş, uzanmış, usanmış, bezginlik getirmiş. Huda Allah. Ahmet Yesevi'nin yukarıdaki sözünün anlamı sınıfınızda değerlendiriniz. Ahmet Yesevi'nin yukarıdaki sözünün anlamı kötü, kötü ve kalp kıran insanların yeri cehennemdir. Karşıdaki insan kafir bile olsa kalbini kırmamak lazımdır. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.